Keşke hiç büyümeseydik, çocuk olabilseydik. Biliyorum güneşin patlaması, ayın yer değiştirmesi de sahici olurdu. Keşke sen o eski sen olsaydın, ağırbaşlı saygılı ve saygın. Biliyorum o zaman bahar rüzgarlarının dağıttığı saçların sadece bana gönderirdi menekşeleri. İçimde kuşların sevdası turnaları uçurdu gittiğin yerlere. Keşke kor olup yanan ateşim düşmeseydi denizlere. Biliyorum o zaman gülerken mutluluk saçan gülüşlerini, sevgi dolu bakışlarını sadece bana gönderirdi posta güvercinleri. Mahzende kaybolan yüreğim yıllanmış bir şarap misali arasalar bulunmaz. Keşke sen arayıp bulsan beni. Biliyorum o zaman gemiler yanardı, yanmayan tornistan yapardı ve bir tek sen sağlam kalırdın. Ben şimdi mülteciyim, kaçıyorum ama tutukluyum, zindanlarda işkencedeyim, hem masum biraz suçluyum. Itır kokularını, ıhlamur sokaklarını nasıl seviyorsam, ziyaret günü bayramım olsaydı keşke sen gelirsin diye. Biliyorum o zaman kavi olurdu aşklar, mevsimsiz çatlar tomurcuklar. Bizi söylerdi tüm sevdalar, hatta sevdalılar. Ve müsaaden olsaydı rüyalarıma girmene, sadece seni düşünmeme keşke.